İstanbul, Kocaeli ve İzmir'i birbirine bağlayacak mega teknoloji koridoru için düğmeye basıldı.
Ya Allah, Bismillah.
Kocaeli'den sonra Bilişim Vadisi yeni üssünü İzmir'e kuruyor. İlk harcı AK Parti Genel Başkan Vekili Binali Yıldırım'la Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank koydu. Bakan Varank, İzmir'in Türkiye'yi teknolojide Süper Lig'e çıkaracağını belirtti.
Bilişim Vadisi İzmir 180 bin metrekarelik bir yüz ölçümde faaliyet sürdürecek. 63 bin metrekare kapalı alanıyla yerli ve yabancı birçok teknoloji girişimcisine ev sahipliği yapacak. Ve burada da inşallah en az 6 bin araştırmacı istihdam edilecek. İzmir'in parlak beyinleri Bilişim Vadisi